İşte Mayıs ayının ikinci pazar günü geldi çattı. Bugün o gün. Bugün annelerimizin günü, canlarımızın günü, bizi karşılıksız, sonsuz sevgiye boğanların günü. Küçük bir tarihçeyle bugüne başlamak istiyorum. Bugün herhangi bir kitap tanıtımı olmayacak. Çünkü ciltlerce anlatılamayacak ana kucağının kitabını anlatmak mümkün mü sizce? Sonsuz bir sevgiyle devam eden bir eylem annelik. Dolayısıyla başlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Anna Jarvis'in kaybettiği kendi annesi için 1908 yılında başlattığı bir anma günüdür. Ve 1914 yılında da Kongrenin onayıyla kabul edilmiştir. Bütün dünyaya yayılmıştır. Fakat her ülkede farklı zaman diliminde kutlanır. Bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü her yerde bizdeki gibi Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanmıyor. Ve gelelim asıl anlatmak istediğim, vermek istediğim mesaja. Usulca kutlayın anneler gününüzü. Öksüzlerin, kimsesizlerin, annesini kaybetmişlerin canını acıtmadan kutlayın. Çocuğu olmayan, hiçbir zaman olamayacak olan kadınların veya evladını kaybetmiş annelerin yarasına tuz basmadan kutlayalım anneler gününü. Çünkü herkes fiziki olarak dünyaya bir çocuk getirebilme şansına sahip değil ya da bir tercih değil. Dolayısıyla hatırlayalım ki her kadının içinde bir annelik duygusu vardır. Ve bu annelik duygusunu kimi zaman kimsesiz bir çocuğu evlat edinerek, kimi zaman sokak hayvanlarını besleyerek, bir çiçek yetiştirerek, belki olur ya evliyseniz eşinize, sevgilinize analık ederek, gün gelir annenize babanıza, artık yaşlanmış annenize babanıza annelik ederek. Dolayısıyla bu duygunun nerede ortaya çıkacağını hiç kimse bilemez. Onun için yargılamayalım. Nasıl mı yargılamayalım? Onun çocuğu yok, zaten o ne anlar, analıktan ne bilsin demeyelim. Bilmiyoruz onun neler yaşadığını. Veya ya çoluk çocuk sahibi olmuş şu kadına bak, hareketlerine bak, bunlar hiç yakışıyor mu demeyelim. Herkes kendinden sorumlu. Sadece sevelim. Bizlere bütün sevgisini veren annelerimizi sevelim. Ve dediğim gibi usulca kutlayalım. Kimsenin gözüne sokmadan kutlayalım anneler gününü. Ve saralım. Sonsuza dek kocaman kalplerle annelerimizi saralım. Değerini bilelim. Derler ya, cennet annelerin ayakları altındadır. Evet, ama annelerimizin bu cenneti görmesi için onları kaybetmeyi beklemeyelim. Annelerimiz hayattayken onlara bu cenneti yaşatalım. Herkesin anneler günü kutlu olsun. Sevgiyle kalın.